Anzaklı Ömer. Anzaklı Ömer'in hikayesi, ecdadımızın tarihte nasıl bir iz bıraktığını bizlere hatırlatmak için gerçek Müslüman bir toplum olmanın o toplumu düşmanları dahi hayran bırakacak ruh ve tavır inceliklerine sahip kıldığını göstermek açısından çok önemlidir. Anzaklı Ömer'in hikayesi, 1957 yılında İstanbul Tıp Fakültesinden mezun olup ihtisas yapmak üzere ABD'ye giden bir doktorumuzun görev yaptığı yıllarda başından geçen çok dikkat çekici bir hadisedir. Şöyle anlatıyor doktorumuz. Amerika'ya gittiğim ilk yıllardı. New York'ta bir hastanede görev almıştım. Fakat vazifem kan almak, serum takmak gibi işlerdi. Hastayı o kadar önemsiyorlar ki yeni doktor olanlar hemen hasta muayenesine, tedavisine verilmiyor. Diğer zamanlarda da laboratuvarda çalışıyorum. Bir hastaya gittim. Yaşlıca bir adam. Tahminen 70-75 yaşlarında. Kan vereceğim, kolunuzu açar mısınız dedim. Adamcağız kanserdi. Aynı zamanda kansızdı. Kolunu açtım. Baktım pazusunda bir Türk bayrağı dövmesi var. Çok ilgimi çekti. Kendisine sormadan edemedim. Siz Türk müsünüz? Kaşlarını yukarıya kaldırarak hayır manasına bir işaret yaptı. Ama ben hala merak ediyordum. Peki bu kolunuzdaki Türk bayrağı nedir? Boş ver, öylesine bir şey işte, dedi. Ben yine ısrarla, fakat bu benim ülkemin bayrağı, benim bayrağım. Bu yüzden öğrenmek istiyorum. Bu söz üzerine gözlerini açtı. Derin derin yüzüme baktı ve fısıldayarak sordu. Siz Türk müsünüz? Evet, Türk'üm. İhtiyar gözlerime tanıdık bir göz arıyor gibi baktı. Anlatmaya başladı. Yıl 1915. Çanakkale diye bir yer var Türkiye'de. Orada savaşmak üzere bütün Avrupa devletleri asker topluyordu. Ben Avustralya Anzaklarındanım. İngilizler bizi toplayıp dediler ki, barbar Türkler Hristiyan dünyasını yakıp yıkacaklar. Bütün dünya o barbarlara karşı cephe açmış durumda. Birlik olup üzerine gideceğiz. Bu savaş çok önemlidir.
Biz de onlara inandık ve savaşmak isteyenler arasına katıldık. Beynimizi yıkayan İngilizler Türklere karşı topladığı askerlerin tamamını Çanakkale'ye sevk ediyormuş. Bizi gemilere doldurup Mısır'a getirdiler. Orada birkaç ay talim gördük. Sonra da bizi alıp Çanakkale'ye savaşın ortasına bıraktılar. Savaşın şiddetini ben ilk defa orada gördüm. Öyle ki denize düşen gülleler suları metrelerce yukarı fışkırtıyor, gökyüzünde havai fişekler gibi geceyi gündüze çeviriyordu. Her taarruzda bizden de Türklerden de yüzlerce insan hayatının baharında can veriyordu. Fakat biz hepimiz Türklerdeki gayret ve cesareti gördükçe şaşırıyorduk. Teknolojik yönden çok çok üstün olduğumuz gibi sayı bakımından da onlardan fazlaydık. Peki onlara bu cesaret ve kuvveti veren şey neydi? İlk başlarda zannediyordum ki İngilizlerin bize anlattığı gibi Türkler barbarlıktan böyle saldırıyorlar. Meğer bu barbarlıktan değil, kalplerindeki vatan sevgisinden kaynaklanıyormuş. Biz karaya çıktık. Taarruz edeceğiz. Bizi püskürtüyorlar. Yine taarruz ediyoruz. Bizi yine püskürtüyorlar. Tekrar taarruz ediyoruz. Derken böyle bir taarruzda başımdan yediğim bir dipçik darbesiyle bayılmışım. Gözlerimi açtığımda kendimi yabancı insanların arasında buldum. Nasıl korktuğumu anlatamam. Çünkü İngilizler bize Türkleri barbar, vahşi kimseler olarak tanıttılar. Ama dikkat ettim, bana hiç de öfkeli bakmıyorlar. Yaralarımı sarmışlar. İyice kendime gelince çantalarında bulunan yiyeceklerden bana ikram ettiler. İyi biliyorum ki onların yiyecekleri çok azdı. Bu haldeyken bile kendileri yemeyip bana ikram ediyorlardı. Doğrusu çok şaşırmıştım. Dedim ki kendi kendime, bu adamlar isteseler şu anda beni öldürürler ama öldürmüyorlar. Veya isteseler önceden öldürebilirlerdi. Halbuki beni cephenin gerisine götürdüler. Esirlere misafir gibi davranıyorlardı. Bu duygularla yazıklar olsun bana dedim. Böyle asil insanlarla ben niye savaşıyorum? Niye savaşmaya gelmişim? Bu İngiliz milleti ne yalancıymış, ne kadar Türk düşmanıymış diyerek pişman oldum. Ama bu pişmanlığım fayda etmiyor ki. Bu iyiliğe karşı ne yapsam diye düşündüm durdum günlerce. Nihayet bizi serbest bıraktılar. Memleketime döndüm. İşte memlekette Türk milletini ömür boyu unutmamak için koluma bu Türk bayrağı dövmesini yaptırdım. Bu bayrağın hikayesi bu işte.
Benim gözlerim dolu dolu ihtiyara bakarken o devam etti. Talihin cilvesine bakın ki o zaman ölmek üzereyken yaralarımı iyileştirerek sıhhate kavuşmam için çaba sarf eden Türklerdi. Şimdi de Amerika gibi bir yerde yıllar sonra yine beni iyileştirmeye çalışan bir Türk. Ne garip değil mi? Avustralya'dan Amerika'ya gelirken bir Türk'le karşılaşacağımı hiç tahmin etmezdim. Siz Türkler gerçekten çok merhametli insanlarsınız. Bizi hep kandırmışlar. Buna bütün kalbimle inanıyorum, dedi. Peşinden nemli gözlerle sordu. Bana adınızı söyler misiniz dedi. Ömer cevabını verdim. Merakla tekrar sordu. Peki niçin Ömer ismini vermişler sana? Babam Müslümanların ikinci halifesinin isminden ilham alarak bana Ömer adını vermiş. Senin adın Müslüman adı mı? Ben evet Müslüman adı deyince yüzüme baktı. Doğrulmak istedi. Onun yatakta oturmasına yardım ettim. Gözleri dolu doluydu. Yüzüme bakarak dedi ki, senin adın güzelmiş. Benim adım şimdiye kadar Joseph Miller idi. Şimdiden sonra Anzaklı Ömer olsun. Olsun dedim. Peki doktor, ben de Müslüman olmak istiyorum. Müslüman olmak zor mu? Şaşırdım. Nasıl da birdenbire Müslüman olmaya karar vermişti. Meğer o bunu hep düşünüyormuş da kimseyle konuşup soramadığı için bu isteğini gerçekleştirememiş. Tabii dedim, Müslüman olmak çok kolay. Sonra kendisine imanın ve İslam'ın şartlarını anlattım, kabul etti. Hem kelime-i şehadet getiriyor hem de ağlıyordu. Mırıldandı. Siz Müslümanlar tesbih çekersiniz. Bana da bir tesbih bulsan da ben de yattığım yerden tesbih çekerek Allah'ımı zikretsem olur mu? Bu sözden de anladım ki dedelerimiz savaş esnasında bile hakkı zikretmeyi ihmal etmiyormuş. Hemen bir tesbih bulup kendisine getirdim. Hasta yatağında tesbih çekiyor, biz de tedavisiyle ilgileniyorduk. Bir gün yanına gittiğimde samimi bir şekilde rica etti. Beni yalnız bırakma, olur mu? Ne gibi Ömer amca? Ara sıra gel de bana İslamiyet'i anlat. Sen çok güzel şeylerden bahsediyorsun. O sözleri duydukça kalbim ferahlıyor. O günden sonra her gün yanına gittim. Bildiğim kadarıyla dinimizi anlattım. Fakat günden güne eriyip tükeniyordu. Kaç gün geçti tam olarak hatırlamıyorum. Hastanenin genel hoparlöründen bir anons duydum. Doktor Ömer, lütfen 217 numaralı odaya gidin.
Hemen yukarı çıktım. Ömer amcanın odasına vardığımda gördüğüm manzara aynen şöyleydi. Sağ elinde tesbih, açık duran sol kolunun pazusunda dövme Türk bayrağı, göğsünde imanı ile koskoca Anzaklı Ömer son anlarını yaşıyordu. Hemen başucuna oturdum. Kendisine kelime-i şehadet söylettirdim. O şekilde kucağımda ruhunu teslim etti. Bir Çanakkale gazisi görmüştüm. Yıllar sonra da olsa Müslüman olan Türk milletine olan sevgisi sayesinde kendisine iman nasip olmuştu. Ne yalan söyleyeyim, ağladım. O günkü ecdadımız belki okuma yazma bilmiyordu. Yüksekokul mezunu değildi. Fakat onlar insanı, ahlakı ve adaleti ön planda tutan Osmanlı toplumunun birer ferdiydi. Madem ki düşünceyi zindana koymayan, hakikat sevgisini zincire vurmayan bir millet, o cesur ve adil Türkler var, üzerinde hakikatin, adaletin ve hürriyetin hüküm sürdüğü bir güneş bu ülkeden mutlaka tekrar doğacaktır.